Merhaba herkese haftalar. BRISA günlük grafik. BRISA'yı en son 30 Nisan'da değerlendirdim. Yani düşen bir trend var BRISA'da. O devam ediyor. Trendin hala altında. Tabii o altında olması olumsuz bir görünüm. 20 günün de altında. 20 gün ortalamasının da altında. 20 gün ortalaması şu an bir direnç niteliği taşıyor. 24.58. Şöyle biraz büyütürsem. Yani gün içinde gelip oradan gevşediğini, tekrar geldiğini, tekrar gevşediğini zaten rahatlıkla görebilirsiniz. <clears throat> Şimdi burada yani birkaç farklı strateji güdebilirsiniz. Tabii 24.58 önemli ilk etapta ama ilk etapta neticede ya şu kırmızının üstüne çıkacak tekrar trend çizgisinin. O da 25-20 üstünde kapanış demek. Ve ardından 26.30 26.80 olması lazım. Evet, 26.80. Önce 26.30 ardından da 26.80 dirençlerine bir hareket bekleyeceğiz. Majör anlamda söylüyorum tabii. 26.80'in geçilmesi demek yeni bir tepe yapılması demek. Yeni bir tepe yapan hisse yüzdesel anlamda, yani istatistik anlamda boğa piyasasına ihtimali çok yüksektir. Onun için yine böyle çok fiyatlamayı aklında tutmak istemeyenler varsa 26.80 üstünü takip ederlerse daha iyi. Yani o ara dirençler beni ilgilendirmez diyenler varsa 26.80 önemli bir alan. Şimdi bu düşen trendde iyi bir şey varsa yani şimdilik tutunuyor bu 23.50'nin üstünde. İşte gidiyor geliyor. Genel anlamda burada da 20.50'nin altına girişler, kapanışlar çok hoş olmaz. Yani 200 gün ortalaması orada. Hem yeni bir dip yapmış olur trendin altında. Yeni bir dip yapmış olur. Desteğini alır almaz o kısmını bilemem. Yani kesin alır kesin almaz bununla alakalı bir şey söylenemez. Ama 200 gününde ilk etapta bir destek olması belki beklenebilir. Tabii kırıp da altına yuvarlanmaya başladığı zaman biraz daha sevimsiz bir bölge. Onun için yine majör anlamda 20-50 diyorum ben ama 20-40 civarına dikkat etmek lazım. RSI MACD'ye baktığınız zaman onlar pozitif bir seyir çizmeye çalışıyorlar. Yani hala şu tabii sol taraftaki dipten ve formasyondan güç aldıkları için yeşili gösteriyor MACD. İşte RSI da kendi ortalamasının üstünde ama güçlü değiller onlar da. Yani momentum oldukça düşük. Açıkçası da BRISA'nın bir alıcılı bir güne momentuma ihtiyacı var görüldüğü üzere. Eğer öyle bir gün olursa yükselen hacimler ve yükselen fiyatlar. Çok basit yani, hacim de yükselecek, fiyat da yükselecek. Eğer böyle bir tablo oluşursa bu kırılımlar daha kalıcı olabilir diye düşünüyorum. Bunun dışında söylenebilecek bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.